Ne yapıyorsun Barbie?
Sıkılıyorum.
Niye?
Çünkü yapacak hiçbir şey bulamıyorum.
E dışarı çıkalım.
Para harcamak istemiyorum.
Para harcamadan dışarı çıkalım.
Üf, ya zaten içimde böyle bir üşüme gibi bir şey var. Ne, ne işimiz var ki bizim dışarıda? Boş ver ya. Üf.
Barbie, dışarıda hava çok güzel. Evin içi soğuk.
Gerçekten mi?
Evet.
Bakacağım bir camdan. Aa, gerçekten de dışarıda hava daha sıcak. E, tamam hadi o zaman dışarı çıkalım. Dışarıda hava gerçekten de güzelmiş ama para harcamadan. Aa, ne yapacağız peki?
Hmm, evde bir şeyler hazırlayıp dışarıda piknik gibi bir şeyler yapabiliriz.
Aa, çok iyi olur. Teresa'yı da çağırsak ya.
O- olur.
Tamam, ben o zaman ona telefon açıyorum. Sen mutfağa inip bir şeyler hazırlayabilirsin.
Tamam. Uf, ben niye tamam diyorum ya? Bunlarla soğuk sandviç hazırlayabilirim. Sandviç yapmak için bunu kullanacağım. Ekmek hamurları, marul, peynir, domates. Şimdi makineye koyalım. Bastıralım. Şimdi çıkaralım. İlk sandviç hazır. Bu benim için. Şimdi Barbie ve Teresa için yapacağım. Evet, üç tane soğuk sandviçimiz de hazır. Bunları sepete koyalım. Yanımıza bol bol su alalım. Son olarak sofra bezi lazım. E Barbie hadi ben hazırladım sepeti. Sen hazır mısın?
Hazırım hazırım, kapıdayım, bekliyorum. Ay akşam olacak neredeyse.
Yardım etmedim Barbie.
<laughs> Evet. E, nereye gidiyoruz?
Şu ilerideki araziye gideceğiz.
Tamam, hadi gidelim.
Hmm, burası güzel. Burada piknik yapabiliriz.
Hı hı, güzelmiş.
Teresa'ya haber verdin mi?
Şimdi ona konum atıyorum. Hı hı.
Heh, tamam, konumu da attım. Şimdi birazdan burada olur. Hedefiniz sağdadır. Ay, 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 ay.
Teresa, iyi misin?
Hayır değilim. Barbie aşk olsun, yemeğe gideceğiz dedim bana. Böyle toz toprak ormana gideceğiz demedin ki. E, dışarıda bir şeyler yiyeceğiz dememi sen öyle mi anladın? <laughs> Ay şuraya ay, atacağım kendimi. Ayaklarım mahvoldu.
Teresa, böyle bir zemin için çok yanlış bir ayakkabı tercih etmişsin.
E ne yapayım canım, birisi bana dışarıda yemek yiyeceğiz diye söyleyince ben de şık olmak için hazırlandım. Saçım başım mahvoldu gelene kadar. <laughs> Ay kusura bakma canım ya. Oh canım çıktı. Ter içinde kaldım. Su falan bir şey yok mu kızlar?
Ah.
Oh, oh be.
Evet, herkes sandviçlerini de alsın.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Hmm, soğuk sandviç mi yaptın ya? Keşke tost falan yapsaydın.
Yardım etseydin Teresa'ya vereceğim dedin, gittin.
Aa, yok. Yok, beni aramadı Barbie. Bana mesaj attı. Biz dışarı yemeğe gidiyoruz, gel.
Barbie?
Ee, şey, canım sen sandviçleri hazırlarken ben de tuvalete girdim.
E.
Ee, tuvalete girdim.
E.
Ya, oturdum.
E.
Üf, uzun oturdum.
Ellerini yıkamışsındır umarım.
Tabii ki de.
O zaman bize afiyet olsun.
Eline sağlık tatlım. Soğuk sandviçler çok güzel olmuş. Yalnız dönerken biriniz ya da ikiniz benim koluma gireceksiniz. Tekrar bu ayakkabılarla aynı yolu yürümek istemiyorum.
Tabii tabii, hiç merak etme.
Ah canım sağ ol.
Arkadaşlar, sizler de bizim gibi piknik yapmayı sever misiniz? Hoşça kalın.